Selamlar. Bugün çok faydalı bulduğum başka bir şeyden bahsedeceğim. Bir gün karşıma bir video çıktı. TÜBİTAK'ın şöyle çok uygun fiyata heh, setleri olduğunu, her ay e, adrese yollandığını vesaire anlatıyordu e, bir arkadaşımız. Ben de ya bu gerçek mi acaba dedim. Çünkü çok uygun fiyatlı, yani aylık yedi ya da dokuz liraya denk geliyordu her birisi. E, zaten içinde bir sürü etkinlik vardı gördüğüm kadarıyla. Dedim bir deneyeyim, yani hani çok büyük bir fiyat değil. Sonra sitesine girdim hemen. Sitesinde işte böyle seçenekleri vardı. Bilim Çocuk, Meraklı Minik, e, Bilim Teknik dergileri. TÜBİTAK sonuçta. TÜBİTAK'ın yayını alayım dedim. İyi ki almışım. Şimdi size göstereceğim neler neler geldi. Ee, öncelikle her dergide şöyle ilk başta gelen şey kutu. Şöyle bir kağıdın içinde geliyor. Yani şöyle kalın bir karton. Bunu böyle e, katlayarak dosyaya çeviriyorsunuz ve gelen dergilerinizi bu dosyanın içinde muhafaza edebiliyorsunuz. Çok güzel oldu. Dekoratif olarak da çok şık duruyor zaten. Şimdi bunları bu şekilde yapıyorsunuz. İlk sayıda sanırım herkese geliyordur bu diye tahmin ediyorum. Sonra dergilerin içinden oyunlar çıkıyor. Mesela bana bu arada hani üç yaşından sonra daha iyi anlayabilir gibi geldi çocuğum. O yüzden bazı dergileri açmamaya karar verdim. Açtıklarım oluyor. Bazı de, e, etkinlikleri yaptırmaya çalışıyorum. Çok güzel. E, şimdi anlatacağım hepsini ayrıntılı olarak. Mesela ilk sayıda gelen şu portre oyununa bakın. Kartları karışık şekilde e, etrafa yerleştiriyoruz. Ve hangisi çizim, hangi res- hangisi resim bunu bulmaya çalışıyor çocuğunuz. Mesela şöyle birazcık bir tane ben de bulmaya çalışayım dedim. Bulamadım henüz. Heh. Şununla şu benim iki buçuk yaşındaki oğlum, yani şimdi üç olmak üzere ama dergi ilk geldiğinde iki buçuktu. Ee, çok rahat bir şekilde bu etkinliği yapabildi. İşte bu otoportresi, bu da kendisi diye. Bu derginin ilk gelen sayısındaki sanat e, temasından kaynaklı. Şöyle bir kutuları var. Sonradan kutu oyunu gibi oynayabilirsiniz diye. İlk gelen sanat nedir konulu dergiden çıktı bunlar. Çok güzel anlatıyor. İçinde bir sürü yararlı bilgi var. Gerçekten güzel etkinlikler var. Güzel anlatımlar var. Dikkatini çekecek e, şekilde üretilmiş. E, o yüzden kesinlikle dedim ki bundan bütün arkadaşlarıma aldırmalıyım ve arkadaşlarıma hemen mesaj attım zaten. Yakın arkadaşlarım da hemen aldılar. Aboneliklerini yaptılar. Şöyle e, içinden bir sürü etkinlik çıkıyor. Ünlü sanatçılarla etkinlikler e, kitapta değil. Daha küçük yaşlardan işte akımlarla ilgili, sanatla ilgili bir sürü güzel bilgi edinebiliyorlar. Sadece bu bir sayısında Bir derginin bir sayısından bahsediyorum. Ha şöyle uzun bir resim kağıdı gibi bir şey gelmiş mesela. Bunun da etkinliği farklıydı. Sonra şöyle bir etkinlik var. Bu da çok hoşuma gitmişti. Ee, şunları şöyle kenara çekeyim. Bunları kartonlardan biz kesip yapıştırdık oğlumla. Çok güzel bir oyuna dönüştü. Ara ara çıkartıp oynuyoruz. Kutunun içinde kartlar var. Kartları çekip kartın üzerindeki şu e, insan silüetini farklı ağız ve gözleri, saçları bir araya getirerek boyunları oluşturmaya çalışıyorsunuz. Her birinden ikişer tane var. Bunu bir e, yarışma şeklinde de yapabilirsiniz. Ya da sadece daha yaşı küçükse sadece o oynayabilir. İki tane çocuğunuz varsa ikisi arasında yapılabilir. E, ya da oyunu değiştirip işte e, kim şimdi bize pembe bir çocuk yapacak? E, ona uygun işte kim daha esmer bir çocuk yapacak? İşte kim süslü bir kadın yapacak gibi e, böyle farklı şekillerde oyunu değiştirebilirsiniz. Bence çok güzel olur. Şurada bir sürü kart var zaten. Çılgın Otoportreler oyunu oyunun adı. Mesela bakın sadece bir derginin bir sayısında gelen bir sürü oyundan birisi bu. Sonra gelen sayılarını göstereceğim şimdi size. Ee, bu bilim teknik en son gelen. Bu son gelen sayısında yirmi üç Nisan için gelen sayısı. Bunda da yine çok güzel şeyler var. Yani e, çocuğum anlamaz diye ambalajlarını bile açmaya kıyamadım. Çünkü benimki daha üç yaşına girmek üzere. Daha tam girmedi. on günümüz kaldı. Ee, şu gelen şeyi göstermek istiyorum size ama mesela yirmi üç Nisan sayısına özel. Şöyle çok güzel bir şey yapmışlar. Kocaman etkinlik kartonu geliyor. Bakar mısınız şuna? Burada da yine bir sürü etkinlik var. Bayrakları kendisi kesiyor. Arkalı önlü zaten çift taraflı oluyor bunlar. Sonra burada diğer etkinlikler var. İçinde bir sürü başka oyunlar var. Her sayıda şimdiye kadar yani üç sayı geldi bana. Her sayıda şöyle kartondan e, oyunları oluyor. Bir bu şekilde kopartıp biraz önceki gibi kartlara çeviriyorsunuz ve oyuna dönüştürüyorsunuz. Çok güzel düşünülmüş ve dizayn edilmiş. Belli ki işin uzmanları tarafından, güzel uzmanlar tarafından hazırlanıyor. Bilim Çocuk. Meraklı Mini'nin de bu ayki sayısı Mart sayısında basit makinelerden bahsediyordu mesela. Hani arkasında da yine böyle yine etkinlik e, kartonlarını yerleştiriyorlar. Böyle bir şeyin içinde, ambalajın içinde. Bu da diğer dergilerle birlikte poşetinde geliyor güzel bir şekilde. Bilim Çocuk, bilim merkezleri. Burada da mesela tamir araçlarıyla ilgili bir oyun var.
Burada doğadaki böceklerle ilgili yine bir e, kutu oyunu yapmışlar, kart oyunu. Yani kesinlikle e, çok faydasını göreceğinize inandığım, minimum ücretle gerçekten çocukların faydasına yapıldığını düşündüren bir e, dergi benim için. Ve umarım sizler de faydalanabilirsiniz. Böyle biraz daha ayrıntılı bir video oldu benim videom. Ama görün istedim. Aklınızda bir soru işareti kalmasın. Çocuğunuz için faydalı olacağına, parasını sonuna kadar fazlasıyla hak ettiğine inandığım için paylaşıyorum. Başka çocuklar için video ya da e, kitap ya da işte böyle etkinlik önerileriniz olursa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Herkes faydalanmış olur. Yeni kitaplar ya da e, faydalı içerikler bulursam yine paylaşacağım sizinle. Şimdilik bu kadar.